يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ed-dersu samin vel hamsune ba'del mi'e min kitabi Gülistan. Şeyh Sadi Şirazi'nin Gülistan kitabının 158. dersini okuyoruz. Sali bir sene Ezbelh, Belh şehrinden, şu an Belh Hindistan'da bir şehrin ismidir. Bir sene Belh'den Başamiyanem, Şamiyan yani Şamlilarla beraber sefer but, seferim oldu. Yani ne demek? Bir sene Belh'den Şam'a sefer yapan yolcuların arasında oldu. Bir yıl Belh'den Şamiyane seferim vakı oldu. Yani Belh'den Şam'a, Şam şehrine sefer vakı oldu. Sali bir sene Ezbelh, Belh'den Başamiyan, Şamlilarla beraber seferem but veya sefer budem. O mim sefereme bağlıdır. Seferim oldu. Yani ne demek? Belh'den Şam'a giden kafilelerle beraber benim seferim oldu. Rah ez haramiyan, yol haramilerle berhater, hater üzerineydi. Harami yol kesici.
Rah yol mu?
Rah, rah.
Rah yol mu?
Rah yol demek tabi. Rah yol yani Belh'den Şam'a giden yol ez haramiyan, haramilerden dolayı berhater, hater üzerineydi. Tehlike üzerineydi.
Cuvani bir genç bebedreke, bedreke demek kılavuz demek. Yani yol gösteren, yol rehberi demek. Bir genç bebedreke yani kılavuz cihetiyle hemrah maşud. Hemrahi oha meksur olmalıdır.
Meksur.
Meksur mu? Tamam. O da hemrah maşud. Bizimle yoldaş idi, yolcu idi. Bizimle yürüyordu. Siper baz. Siper kalkan var ya. Siper baz. Siper kalkan yani kılıçlara karşı koruma aletidir. Kalkan siper baz. Baz oynayacak, yani kalkanlarla oynayan biriydi. Ve cerh endaz. Cerh ot, endaz atmak. Yani ok atıcıydı. Ve silah şur. Silah şur demek silah kullanan kişiydi. Siperbaz kalkanla oynayıcı, çerh endaz ok atıcı, silahşor silahı taşıyan kullanandı. Ve biş roz. Zor, roz değil zor. Ve biş zor. Yani çok kuvvetliydi. Biş ileri, zor kuvvet. Yani çok neydi? Kuvvetliydi, ziyade kuvvetliydi. Ki deh merde tuana. Tuana yani güçlü demek. 10 güçlü insan gumane ora onun yayını, hani ok atılan mermi diyelim. Guman o yay demek, yuvarlak olan. Deh merde tuana yani 10 güçlü insan gumane ora. Guman kesre değil midir?
Evet.
Gumane ora onun gumanını yani yayını zih kerdendi. Zih kerdedi. Ne ediyorlardı? Koruyorlardı. Korumak yani gerginleştirmek, yerleştirmek demektir. O kadar güçlüydü. Onun 10 kişi güçlü adam ancak onun okunu ne, yayını ne ediyorlardı? Zih kerdendi yani koruyorlardı. Bazı nüshelerde zih ne kerdi? 10 güçlü adam onun Yayını ne etmiyorlardı? Yayını kurmuyorlardı. Zih kerdendi, zih ne kerdendi. Yok, zih kerdendi, zih ne kerdi. İki nüsha bu şekil. Ve zor averan ruyi zemin, yeryüzünün, ruyu zemin yer, yeryüzünün zorbazları, zor averen, zor getiren ruyu zemin, yeryüzünün zorbazları, güçlü insanlar puşti ora, onun sırtını bezemin yere ne ya verdendi. Getiremiyorlardı. Yani yeryüzünün en güçlü insanları onun sırtını yere getirmiyorlardı. Hani güreşte sırtını yere değmesi baz alınır ya. Ve zor averane ruye zemin puşte ora be zemin ne yaverdendi. Getiremiyorlardı. Yalnız bu kadar güçlüydü ama mutenaim bud. Nazik beslenmiş idi. Ve saye perverde. Saye perverde yani sürur, hudurla beslenmişti. Saye perverde nazik beslenmişti. Mutenaim budun hemen hemen aynısı. Biri Arabi, biri Farsi. Ne cihan dide, dünyayı görmemişti. Ve ne sefer kerde, sefer yapmamıştı. Ve ra'de kosi, kos tabl demek. Hani sefere çıkıldığı zaman çalınıyordu ya. Ra'd ne demek? Gök görüntüsü. Kosun o tablın ra'dini ve ra'de kose dilaveran ha. Dilaveran demek şucan insanlar, pehlivan insanların tablının ra'dini, ra'di sesi, ra'den murat sestir. Be goşi o, onun kulağına neresi de yetişmemişti. Yani pehlivanlarla karşılaşmamıştı, güleşleşmemişti. Öyle bir tecrübesi yoktu. Ve ra'de kose dilaveran, dilaveran yani şecanların tablının sesi be goşi o neresiydi, onun kulağına ulaşmamıştı.
Ve berqi şimşiri suvaran. Suvaran suvariler demek. Suvarilerin kılıçının berki, o parlaması. Berk hani ne gök görüntüsü değil de. Gök görüntüsü var, bir de ne var? Şimşek.
Şimşek.
He. Yani suvarilerin kılıçların şimşeğini ne dide? Yani savaşa girip suvariler hani savaşırken kılıçlar birbirine değerken ateş kıvılcımları çıkıyor ya, onu görmemişti. Ve berqi şimşiri suvaran, suvarilerin kılıçlarının berkini, ışıklarını ne dide görmemişti. Oldu. Sali ez Belh başamiyanem sefer bud. Rah ez haramiyan berxeter. Cuvani bebederqe hemrah maşud. Siperbaz çerh endazu silah şor. Ve peş ve biş zor. Ki de merdi tuvana gumane ora zih kerdendi veya zih nekerdi. Ve zor averan ruy zemin puşt ora be zemin ne yaverdendi. Ama mutenaim bud ve saye perverde ne cihan dide ve ne sefer kerde ve ra'd gos dilaveran be goş o nereside ve berq şimşir suvaran ne dide. Beyt. Ne yeftade der dest düşmen esir. Ne yeftade, o adam vakı olmamıştı. Derdesti düşmen, düşmanın elinde esir. Düşman, düşman ikisi olur. Yani düşmanın eline esir düşmemişti. Yani böyle savaşa girip esir hiç olmamıştı. Begirdiş ne baride barane tir. Ha. Begirdiş onun etrafında. Begirdiş ne demek? Girdiş okuyun, girdeş değil. Begirdiş onun etrafında ne baride yağmamıştı barane tir.
Baranı tir. Yani yağmur gibi ok onun etrafına yağmamış. Yani kimse ona ok falan atmamış. Gayet savaşlara girmemiş. Ne yeftade derdesti düşmen esir. Begerdiş ne baride baranı tir. İttifak yani rastgele men ve incuan ben ile bu genç derpey hem birbirimizin arkasından, ben onun arkasından, o benim arkamdan divan yürüyorduk. Divan ne demek? Koşuyorduk, yürüyorduk. Benle o arka arka yürüyorduk. Her an, her an divarı kadim, yani eski bir divarı ki peşamedi, önüne gelseydi, yani önümüze bir divar çıksaydı, be kuvveti bazu, bilek kuvvetiyle biyef kendi, o divarı yerinden koparır atardı. O kadar güçlüydü. Ve her direkte azim ki didi, gördüğü her büyük ağaçı bezore serpence, serpence yani pence gücüyle, serpencelik kuvvetiyle berken kendi o ağaçı ne ederdi? Koparırdı. Ve tefahur kunan gufti. Tefahur ederek şöyle derdi. Tekrar ediyorum. İttifak men ve incuvan derpey hem divan. Her an divarı kadim ki peş amedi be kuvveti bazu biyefkendi. Ve her direkte azim ki didi bezore serpence berkendi. Ve tefahur kunan gufti. Pil go ta ketfu bazu gerdan binet. Şir go ta kefu serpence merdan binet. Pil ne demek? O böyle derdi. Fil. Go eyne. Fil nerede? Hele fili bana getirin. Go eyne demek. Ta ketfu bazu, ketif omuz, bazu bilek, gerdan binet. Yani ben onun Omuzlarını, bileklerini neyden? Bazu asa burasıdır. Saat demek. Onun omuzlarını ve bileklerini bükeyim. Bakın pil, fil demek. Ko nerede? Fil nerede? Bana gösterin. Ta ketfu bazu. Ketfi ve bileğini yok. Ketif ve bilek gerdan bükmek binet görsün. Yani fil nerede? Omuz, bilek bükmeyi görsün. Yani onun bileklerini neyden bükeyim, kırayım.
Ketif omuz demek.
Ketif omuz demek. Bazu bilek demek. Oldu. Fil kını yani nerede? Ta merdlerin yağrenini ve bazusunu göre. Yani kuvvet nice olur göre. He, aynı öyle. Bakın pil yani fil. Ko nerede? Ta ketfu bazu gerdan. Yani ketf ve bilek bükmeyi binet görsün. Fil nerede bunu görsün? Yani onun eli omuzlarını, bileklerini bükeyim görsün. Yani file meydan okuyordu. Şir go, şir aslan nerede? Ta kefu serpence-i merdan binet. Ta ki kef, bak ketif omuz, kef el demek. Fil nerede? Ko kef eli ve serpence-i merdan, insanların serpenceliğini, aslanlığını binet görsün. Yani fil nerede gelsin, bilekler nasıl bükülür görsün. Aslan nerede ki gelsin görsün ki eller yani yiğit insanların serpençeliğini ve ellerini, bileklerini, güçlerini görsün. Bildiniz değil mi? Pil ku ta ketfu bazu gerdan bined. Şir kuta kefu serpenceyi merdan bined. Ma derin halet budim. Biz bu haletin içinde iken, yani böyle bu o yiğitliğinden bahsederken, bu şiiri söylerken ki du Hindu, iki Hindli, Ez pes sengi, yani pes half demek. Bir taşın arkasından, sengi taş demek. Bir iki Hindu bir taşın arkasından serber averden, yani ser başını ber yukarı averden getirdiler. Yani bir taşın arkasından iki Hindli çıktılar. Ve kaste qitale ma kerden, bizim kitalimizi kastettiler. Bizimle savaşmak, dövüşmek istediler. Malımızı alacaklar. Derdeste yeki, birinin elinde çöpi, çöp var, bir zopa var. Çöp değnek var. Ve derbegale digeri, diğerinin koltuğunun altında kuluh. Kuluh hani insan çift sürerken toprağın büyük parçaları olur. Kesek diyorlar Türkçe. Ve derbegale digeri, diğerinin koltuğunun altında da kuluh, bir kesek vardı. Yani kılıç, silah da yoktu. Goyi cuvan ra. Ha, yok, digeri kuluh goyi vardı. Kuluh goyi komple bir kelimedir. Yani kesek vardı. Cuvan ra guftem, ben o gence dedim ki, çı payi, sen ne duruyorsun? Tam senin zamanın geldi. Bunları yakala, boyunlarını kopar. Çı payi, ne duruyorsun? Bir yar getir dedim, ançı dari. Neyi tutuyorsan, neyin varsa getir. Zımerdi, yiğitlikten ve zor kuvvetten neyin varsa getir. Yani neyin varsa, ne maharetin varsa ortaya koy. Ki düşmün, düşmün müdür, düşmen midir?
Ki düşmen.
Düşmen. Düşmen, düşmün. İkisi de caiz. Ki düşmün, düşman, bepayı hud, kendi ayağıyla Ahmet geldi begor. Düşman kendi ayağıyla kabre geldi. Yani düşman geldi ölüme. Sana çarptı. Anlıyorsunuz değil mi? Bir yar getir ançı dari, ne tutuyorsan getir. Zımerdiyu zor. Mertlikten, zorbazlıktan neyin varsa getir. Ki düşman bepayı hud, düşman kendi ayağıyla Ahmet geldi begor. Nereye geldi? Kabre geldi. Tiru keman ra, Tir ok. Keman yay. Baktım tiru keman didem gördüm. Ez deste cuvan. O gencin elinden uftad düştü. Korktu. Elinden yayı, oku düştü. Ve lerze baktım titreme ber üstühvan. Onun üstühvan demek kemik demek, beden demek. Onun bedeni yani onun vücuduna baktım titreme başladı. Yani korku tuttu, titremeye yakalandı. Elinden ok yayı da düştü. Ve cuvanın üstühvanı üzerine lerze düştü. Yani havfundan titremeye başladı. Üstühvan kemik değil miydi?
Beden değil mi?
Beden yani kemik bedeni üzerine. Üstühvandan sonra bir ufta takdiri olunur. Yani tiru keman ra didem ez deste cuvan uftad ve lerze ber üstühvan uftad. Orada da uftan var.
Vücudu diyor.
Vücud murad odur. Yani aslında üstühvan kemik aklımdadır. Gördüm ki cuvanın ok ve yay elinden düştü ve kemiğine, bak orada kemiğine diyor. Yani kemiklerine, yani vücuduna titreme düştü. Yani havfundan endamına lerze düştü yani. Korkusundan vücuduna titreme düştü. Üstühvan kemik demek, burada murad vücuddur. Fazla oluyor. İkinci beytte duralım. Yarın da bakın hikayeye kadar bakabilirsin. Az olsun yarın, bir şey olmaz. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.